Bize kısa yolu anlat Ömer. Bu evlilik sözleşmesini nasıl iptal edeceğiz?
Bak, sözleşmenin iptali için bazı noktalar var tabii. Yani aldatma mesela.
Henüz kanıtım yok ama bir metresi var.
Hı.
Hatta şimdi onunla yaşıyor. Benim evimde.
O, anladım. Bakın, metres hayatı yaşadıklarına dair net bir kanıt sunamadığımız sürece harekete geçemeyiz. Ben bir sözleşme inceleyeyim. Hangi noterde imzalamıştınız sözleşmeyi?
Noteri bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum.
Yani Aysel Hanım koydu önüme, ben de imzaladım. Kayınvalidesi yani.
Bakın Şebnem Hanım, bu böyle olmaz. Yani evlilik sözleşmesi ya da mal rejimi sözleşmesi noter huzurunda taraflarca imzalanır. Öyle vekaleten imzalanmaz.
Tam olarak ne demek bu Ömerciğim? Yani Aysel Hanım bir tezgah mı kurmuş diyorsun?
Yani sözleşmeyi görmem lazım ama evet, noter huzurunda imzalanmadığı için geçersiz bu sözleşme.
Ayso'ya bak sen. Ayakta uyutmuş beni. Sen bunu nasıl yedin acaba cicim? E korktum çünkü. Evliliğimi tehlikeye atmak istemedim.
Anladım.
Peki ne yapabiliriz şimdi? Yani hukuki olarak?
Bakın, bu evrakta sahteciliğe girer. Yani cezası çok ağır.
Yani istesek hapse bile attırabilirim.
Kesinlikle.
Ömerciğim ağzından bal damlıyor.